Sınıf Türkçe Paragrafta Anlam konu anlatımına hoş geldiniz. Öncelikle paragrafta anlam konusunda hangi alt başlıkları göreceğimizden başlayalım. Paragrafın türleri diye bir konumuz var arkadaşlar. Paragrafın bölümleri, paragrafta konu başlık, paragrafta yardımcı düşünceler, paragrafta ana düşünce, ana duygu diğer adıyla tema, paragraf oluşturma, paragraf tamamlama, anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili konulardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, paragrafın türlerinden başlıyoruz. Paragrafın türleri üç kısımda incelenir arkadaşlar. Birincisi düşünce paragrafı, ikincisi olay paragrafı, üçüncüsü ise duygu paragrafı olmak üzere. Şimdi düşünce paragrafından başlayalım. Bu tür paragraflar bir düşünceyi kanıtlamak amacıyla yazılır. Bilimsel ve sanatsal yazı türlerinde kullanılır. Makale, deneme, eleştiri, fıkra gibi düşünce yazıları bu tür paragraflardan oluşur. Bu tür paragrafta bir ana düşünce ile onu destekleyen, geliştiren yardımcı düşünceler yer alır. Evet, dikkat edelim arkadaşlar. Ne varmış düşünce paragraflarında? Ana düşünce. Yani bizim esas malzememiz ne olacak arkadaşlar? Yazar düşünceyi iletmek için paragrafı yazmalı. Biz bunlara düşünce paragrafı diyeceğiz. Duygu paragrafına gelelim. Duygu paragrafındaysa yazar okuyucusunun düşüncesine değil duygusunu ortak etme çabasındadır. Bu paragraflar öykü, roman gibi sanatsal yapıtlarda bulunur. Bu tür paragraflarda bir ana duygu ile onu destekleyen yan duygular alır. Bizim karşımıza çıkacak soru tiplerinde arkadaşlar genel anlamda şiirlerde gelecektir. Nasıl soru tipleri gelir? Şiire hakim olan duygu gibi arkadaşlar. Evet, şiire hakim olan duygular nelerdir gibi soru tipleri karşımıza gelecektir. İşte atıyorum özlem, pişmanlık, umutsuzluk gibi. Bu tip sorular karşımıza gelecektir duygu paragraflarında. Olay paragrafı. Bu tür paragraflarda bir olay oluş sırasına göre anlatılır. Olay, olayı gerçekleştiren kahramanlar vardır. Bu tür paragraflarda olay nedir, nasıl yaşanmıştır sorularına cevap alınır. Burada da malzememiz neymiş arkadaşlar? Olay. Evet, olay anlatılacak. Birinin başından geçen bir şey olay paragrafına örnek olabilir mesela. Devam edelim. Diyor ki, sevgili yeğenim, çoktandır mektup yazmıyorsun ama ben seni çok özledim. Hasretin artık canıma yetti. Buralarda senden habersiz kalmak beni oldukça üzüyor. Lütfen beni mektupsuz bırakma buralarda. Dayın Yogi. Şimdi dayı Yogi burada arkadaşlar ne veriyor? Bir düşünce mi paylaşıyor biriyle? Yok. Evet, paragrafta düşünce yok.
Bir olaydan bahsediyormuş. Şöyle oldu, böyle oldu gibi. Olay da yok. Ne var arkadaşlar? Duygu var. O zaman bu paragraf okuyucuyu duyguya ortak etme çabası var bu paragrafta. Hangi duygu peki? Bu paragrafın ana duygusu nedir? Bu paragrafın vermek istediği duygu, okuyucuyu ortak etmeye çalıştığı duygu nedir dersek, evet, özlem duygusu. Yeğenine özlem. O halde bu paragraf neymiş? Duygu paragrafıymış. İnsanların geneli dünya yaşamının kıymetini bilmiyor. Bu yüzden burada da rahat edemiyor. Ben insan olsaydım onlar gibi davranmazdım diyor zebani. İşte bu zebaninin konuşmasında ise arkadaşlar ne verilmiş? Bir düşünce verilmiş. Düşünce de nerede verilmiş? Paragrafın hemen girişinde. İnsanların geneli dünya yaşamının kıymetini bilmiyor bu paragrafın düşüncesi. İşte biz bu düşünceyi ele alırsak bu paragrafı da düşünce paragrafı olarak adlandırırız. Olay yok. Şöyle oldu, böyle oldu, şöyle olmuş. Yok. Bir duygu yok. Ne var? Düşünce var. Aa, armut mu getirdiniz? Nereden bildiniz armut sevdiğimi diyor ayı. Geyikler de diyor ki hiç, öyle bir söylenti var da iyisini sen yermişsin filan. Sizin de muhabbetinize iyidir diyorlardı. Burada ne var peki arkadaşlar? Karşılıklı ayı ile geyiğin konuşması var. Evet arkadaşlar, ayı ve geyiklerin neyi var arkadaşlar? Konuşmaları var. Bu konuşmalar bir olay belirtiyor. Geyikler geldi. Ayı sordu, getirdiniz, bildiniz. Bunlar hep olay belirten ifadeler. Öyle diyorlardı, böyle diyorlardı. İyisini sen yermişsin. Evet, burada da neyden bahsedildi? Bir olaydan bahsedildi. Düşünce yok, duygu yok. Ne var arkadaşlar? Olay var. O zaman biz bu paragrafı olay paragrafı olarak adlandıracağız.